Yeni bir Farming Simülatör 20 videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bu videomuzda sizlerle birlikte bir önceki videomda almış olduğumuz tarlamızı hasat edeceğiz. Buğday tarlasını. Tabii ki çıkan samanları balya yapacağız. Da niye kastı? Çok fena bir drop girdi şu anda. Şöyle hemen tarlamıza doğru yola çıkalım. Sağ taraflar görmüş olduğunuz gibi full soya fasulyesi. Yine bir drop girdi. Ben direksiyonu çevirdim ama sonra kastı fakat şöyle full soya fasulyesi görmüş olduğunuz gibi de lan niye böyle direksiyon niye böyle hemen hızlı dönüyor, ben onu anlamadım abi. Bak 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 bak. Biraz daha hızlı dönüyor. Biraz yavaş dönüyorum. Bayağı yavaş dönüyorsun ya. Araba geliyor sandım. Vallahi araba geliyor sandım ya. Şuradan şöyle. Hiç trafiğe karışmadan, trafikle hiç uğraşmadan şöyle. Hatta hiç kendimizi zora sokmadan böyle buradan şöyle bir yerlere vurmadan derken vurmamız yok mu? Bir kere daha takılsaydım bırakıp gidecektim. Vallahi bırakıp gidecektim. 3 kere takıldın yani abi, ben ne yapayım ki sana? Bizim almış olduğumuz tarlamız neresiydi? Şu sol tarafı galiba yok. Şu bir ileridekiydi galiba. Galiba galiba diye diye gidiyoruz da İnşallah doğru yere gelmişizdir. Aynen buraydı. Şu İrice'nin Joe'nin çiftlik marketinin karşısındaydı. Şöyle tamamdır. Ben şimdi bunu hemen işçiye verip römorku getirmeyi düşünüyorum. Şöyle hemen hızlıca tarlamıza girsin bu böyle. Tarlamızı hasat etsin hızlıca. Şöyle giderken bırakıp birden basarsam hiç balyaya, pardon, saman yığınına ara vermemiş olur. Şöyle hemen traktörümüze binelim ve gidelim. Fende bakmayın, fend kirli. Fendi siz görmemiş olun. Fendi görmemiş olun. Bunlar temiz. Siz fendi görmemiş olun. Şöyle. Yani fendi görmemiş gibi davranın. Lan abu. Oyuna çok fena drop giriyor.
Allah'tan ekran yırtılması olmuyor. Şöyle yine aralardan gidelim. Trafiğe bulaşmadan. Lan var ya, efsane ya. Çok fena bir tutuşu var böyle. Kavrama kabiliyeti. Baksana abi. Ne sağa yalpalıyor ne sola yalpalıyor. Şöyle bunu ben ayarlayamadım. Bir de oralar çukurmuş. Kusura bakmayın. Yapma yapma. Aynen. Ne ara 23'e kadar düştük biz. Derken 23'ten sonra hemen 30'u gördü. Şöyle. Burası mıydı? Şu şekilde traktörümüzü bırakırsak güzel olacağını ümit ediyorum. Geçelim. Evet bu. Şimdi ben hemen kendim geçsem. Bir saniye, nasıl yapabilirim? Aslında bunu böyle işçiye versem daha güzel olur. Balya yapma yönünden de. Neyse, sıra sonuna gelsin de ben alayım arkadaşlar. Sonrasını hızlandırırım videonun. Hızlı bir görüntü çıksın. Videomuz kısa olsun. Canınız sıkılmasın. Şöyle hemen ben aldım. Bir saniye. Yığınını bıraksın. Buradan sonra şöyle girelim. En sonunda da zaten hızlandıracağız. Hemen videomuzu hızlandıralım.
Evet arkadaşlar, şu anda hasadımız tamamen bitti sayılır. Şöyle tek bir sıramız kaldı. Burayı da yaptıktan sonra zaten işimiz bitiyor. Şimdi şöyle güzel çıkardık arkadaşlar. Komple bitti tarlamız. Bir sonraki videomuzda buraları, şu bazı yamuk yerler var gördüğünüz gibi. Bu yamuk yerleri düzleştiririz bu namlu yapıcıyla. Sonra arkadaşlar balya yapmaya başlarız. Bir sonraki FS videomuzda büyük bir ihtimal bunu yaparız. Şöyle. Tamam, geri geleceğim biraz. Şöyle. Ve böylelikle hasat işlemimizi bitirdik. Şöyle hemen biçer döverimizin deposunu boşaltalım. Videomuzu noktalayalım arkadaşlar. Çok gittik. Biraz geri gelsek. Çok güzel, çok güzel, dur. Aynen böyle. Şu şekilde. 3 tane kapak fotoğrafı çıkarttım gibi bir şey oldu arkadaşlar. Artık üçünden birini seçerim. Üçünden, ikisinden. Bilmiyorum artık duruma göre. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Like atıp yorum atıp abone olmayı unutmayın. Sağlıkla kalın.